Bu adam on binlerce kişinin birbirinden habersiz bir şekilde rüyasında gördüğü bir yüz. Ya siz bu adamı hiç rüyanızda gördünüz mü? 2006 yılında New York'ta tanınmış bir psikiyatr kabul ettiği hastasının garip bir rüyasını dinledi. Bu rüyada hasta bir adamın kendisine hayatıyla ilgili tavsiyeler verdiğini görmüştü. Üstelik bu yüzü rüyasında ilk kez görmüyordu. Aynı adam daha önce de sıklıkla rüyalarında ortaya çıkıyordu. Kadın hasta bu adamı hayatı boyunca hiç görmediğine ve kesinlikle tanımadığına yemin ediyordu. Haliyle neden sürekli rüyasında gördüğünü de bilmiyordu. Psikiyatristin isteği üzerine hastanın rüyasında gördüğü bu adamın bir adet robot resmi çizildi. Ancak resmin kime ait olduğu bulunamadı. Birkaç gün sonra başka bir hasta psikiyatristin masasında duran bu resmi gördü ve psikiyatriste bu adamı sürekli rüyasında gördüğünü fakat tanımadığını söyledi. Doktor bu olay üzerine başka doktor arkadaşlarına da bu resmi gönderdi ve hastalarına bu resimdeki adamı rüyalarında görüp görmediklerini sormalarını istedi. Gelen cevaplar ise ilginçti. 4 hasta daha resimdeki adamı rüyalarında gördüğüne dair yemin ediyordu. Robot resmi gören hastalarda korku ve şaşkınlık hali oluşuyordu. Bu iddiaların ortaya atıldığı tarih olan 2006'dan günümüze kadar birbirini daha önce hiç görmemiş on binlerce farklı kişi bu adamı rüyasında gördüğünü iddia etti. Üstelik bu insanlar aynı ülkeden bile değildi. Los Angeles, Berlin, Sao Paulo, Tahran, Roma, Barcelona, Stockholm, Paris, Yeni Delhi, Moskova gibi birçok ülke merkezinden insanlar bu adamı arıyordu. Üstelik bu adamı hayatı boyunca bir kere bile gören bir insana rastlanılmamıştı. Ortalıkta bu adamla ilgili bir efsane dolanmaya başladı. Bu ilgi sokaklara kadar taştı. Hatta bu adamı gördüğünü iddia edenler tarafından thisman.org diye bir internet sitesi bile açıldı. Bu sitede tüm dünya üzerinden bu adamı gördüğünü iddia eden insanlar birbirine ulaşıyor ve çözüm arıyorlardı. Birbirini tanımayan insanların rüyasına giren bu adamla ilgili ortaya bazı teoriler atıldı. Arketip teorisi. Jung'un psikoanalitik teorisine dayanan bir görüşe göre bu adam kolektif bilincin yarattığı bir arketipti. Toplumda birbirine benzer travma ve dramlar yaşayan insanların birbirine benzeyen rüyaları görmesi mümkün olabilirdi. Dini teori. Hristiyanların ortaya getirdiği yaklaşımsa daha farklıydı. Hristiyanlara göre bu resim kişinin büyük yaratıcı yerine kafasında konumlandırdığı imajıydı. Bu görüşe göre Tanrı kendisini insanlara bu şekilde gösteriyordu. Rüya sörfü teorisi. Bu konudaki en ilginç teori ama elbette bilimsel açıdan en az doğruluk payı taşıyan teori de yine rüya sörfü teorisi. Teoriye göre bu adam insanların rüyalarına girmeyi başaran gerçek hayattan biri. Psikolojik özel yetenekleri sayesinde insanların rüyalarına girme yeteneği olan bir insandı. Bu teorilerin haricinde bazıları da bunun gerçek hayattan bir sima olduğunu, sadece birçok insana benzediğini söylüyor. Bazıları ise insanların rüyalarında benzer birini gördüğünü ama aslında bu adama pek benzemediğini, buna rağmen insanların bu resmi kafalarında canlandırdığını iddia ediyor.
Meselenin haddinden fazla büyüyüp kıtalara yayıldığını ve ayrıca bu adamın resminin bir popüler kültür figürü haline geldiğini söylemek de mümkün. Rüyalara giren bu adamla ilgili en uçuk teori ise bu adam büyük bir şirketin insanları akıl hastasına dönüştürmek için planladığı bir oyunun parçası. Şu ansa kullandıkları sadece test aşaması. İleride insanları bu şekilde akıl hastasına dönüştürüp kontrol etmeyi amaçlıyorlar. Kısacası adamın kim olduğu meçhul. Gerçekten yaşadı mı, dini bir anlamı var mı veya kolektif bilincin oluşturduğu bir arketip mi? Ya siz? Siz bu adamı hiç rüyanızda gördünüz mü? Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.